Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber basketbol oynayacağız. Oyunun tam adı Basketball Stars. Google'da aratabilirsiniz. Ben linkini açıklamalarda paylaşacağım. Ee, oyunda kendi karakterimizi oluşturabiliyoruz, özelleştirebiliyoruz, kostümler seçebiliyoruz. Oyunda kazandığımız çantalardan zaten çıkıyor para, çanta ve özel barlar çıkıyor. Buradan kıyafetlerimizi seçebiliyoruz ya da beceri puanımızı yükseltebiliyoruz. Bize kalmış. Top bile bize bir avantaj sağlıyor. Zaman hassasiyet çevirdik gibi. Bize kalmış. Ee, mesela her kazandığımız oyunda bize çantalar veriyor ve bu çantalar da belirli saat sonra açılıyor. Mesela kilit açık diyor. Basıyoruz. üç saat sonra bize çantanın içindeki hediyeleri veriyor. Arkadaşlarımızla oynayabiliriz. Mağazadan mesela her gün mağazaya girin ve bedava ödül veriyor. Onu alın. Ben aldım zaten. Ya da video izleyerek para kazanabilirsiniz. Para yatırmaya gerek yok oyuna. Oyun gayet iyi, eğlenceli ama üstüne çok düşülecek bir oyun değil. Ben oyuna on üzerinden yedi veriyorum en fazla. Mesela mini oyunlar var. Çevir kazan diyor mesela. Buradan her gün girdiğinizde size bir kere çevirme hakkı veriyor, ödül veriyor. Çantalar var. Bu mağaza aynı şekilde smaç. Kazandığınız zaman oyunlarda bazı parçalar veriyor. O parçalarla bunu açabiliyorsunuz. yüz elli tane toplamanız gerekiyor ya da yüz elli tane altın vermeniz gerekiyor. Size kalmış. Ya da çılgın çember. Burada bir jeton atıp oyun oynuyorsunuz. Oyunda skorunuza göre buradan size şuradaki hediyeleri almanız için kartlar veriyor. Şu kartları veriyor. Mesela benim varmış mı? üç yüz varmış galiba. Tam olarak burayı göremedim ama. Ha, yokmuş, sıfır. Kazanıyorsunuz. Bunlardan birini alıyorsunuz. Bunlar güzel hediyeler aslında. Bu jetonları da bir şekilde ee, alıyorsunuz. Bakalım bir. Parayla ya da video izleyerek alıyorduk. Aynen. Ee, fazla uzatmak istemiyorum. Bazı günlük görevler var. Onları yapın. Unutmayın. Oyunda gelişmek için. Video izleyerek birçok altın ve para kazanabilirsiniz. Kendinizi öyle geliştirebilirsiniz. Hemen oyuna başlayalım. Burada üç tür oyun var. Birincisi kariyer. Bu basketbolcu gibi oynuyorsunuz. yedinci seviyede açılıyor. Ben bayağı zamandır oynuyorum bu oyunu. Yeni profil açtım video çekmek için. Onun için ben sıfırdan başladım. yedinci seviye olması gerekiyor. Saldıran ve savunan. Bunda ise oyun size bir atış hakkı veriyor. Siz atış yapıyorsunuz. Karşı taraf savunuyor. Sonra karşı taraf atıyor. Siz savunuyorsunuz. Böyle böyle kazanana kadar bir sayı var, devam ediyor. Bir de atış yarışı var. Bizim oynayacağımız. Burada para koyuyoruz ortaya. Karşı taraf para koyuyor. Kazanan, maçı alan parayı alıyor.
Alman bir abla geldi. Saçlar güzelmiş. İnternet hızınıza göre rakip hızlı ya da yavaş bulunuyor. Şimdi başlıyoruz. Yeşil sol taraftaki bar var. Kısma geldiğimizde ya da yakınında olduğumuzda basket oluyor. Mesela olmayacak. Ee, mor bar var. Eflatun olan. Buna geldiğimizde ise potayı çarparak içeri giriyor. O da güzel, yeni geldi. Eskiden yoktu. Abla yine oynayın artık ya. Çok uzadı. Almanlar bu kadar iyi basket oynayamaz ya. Aynen. Aynen. Ben neyi oynadıysam böyle vardı. Şu mora gitmem lazım aslında benim. Öyle. Mora, mor bara gitmem lazım aslında. Gitsem. Yok. Hı. Abla üzülme ya. Yenersin. Yaparsın bir şey. Tamam. İki tane parça verdi. O iki parçayla bazı ödüller açıyoruz. Tekrar oynayalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Fazla uzamasın. Çünkü ne kadar uzuyorsa insanlar o kadar sıkılıyor. Rakip seçiliyor, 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 seçiliyor. Anladık, anladık, anladık. Tamam. Hemen başlayalım. Tamam, yeşil bara. Ya böyle bir atış olamaz ya. Yakışmadı bize. Çok güzel. Ablacığım bir dur. Bir dur. Bir işimiz var. Ben yenmem lazım seni. Hadi be. Aslında basket olması lazım. Mor bara geldiği zaman, mor çizgiye geldiği zaman basket olması gerekiyor çarparak. Bir deneyelim. Allah'ım ya. Abicim atma. Video çekiyoruz burada ya. Çok güzel. Oo, basket. At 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 bunu. Hayır, hayır. Bir daha. Abo. Çok güzel. Biraz fazla oldu. Neyse. Ablayı da oynamayı zorlayalım. Yendik. Abla sen Barbie giydirmece oyna. Kızıyor. Biz de ağlatalım onu. Öyle öyle abla öyle. Öyle kusura bakmayacaksın yani. Hadi. Hadi Barbie giydirmece oyna.
Reklam. Geri geri öyle bir şey yok. Neyse. Ee, oyun böyle. Oyun güzel, oynanabilir. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, paylaşmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sizden rica ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim.